Evet herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere Assetto Corsa'da nasıl harita yükleriz, nasıl e, araba yükleriz onları anlatacağım. Evet, şimdi geçelim videomuza. Önce şimdiden arkadaşlar videoyu bir beğenirseniz çok güzel olur. Eğer abone değilseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Genel olarak bütün yorumlara cevaplar veriyorum arkadaşlar. Evet, biz ilk önce ne yapacağız? İlk önce tabii ki araba nereden indirilir onlara bakacağız. Ben birkaç tane site buldum ama siz de daha sonralardan bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, Google'a yazdık. Ne yazdık? Assetto Corsa, bak Assetto Corsa Car Mod. İşte böyle bak görmüş olduğunuz gibi buradaki sitelere girdim. İlki şöyle bir şey arkadaşlar. Böyle bayağı da var bak burada bayağı da var. Yani yirmi yedi tane sayfa var. Bak üçe tıkladım mesela. Bir sürü arama modları var. Burada harita modları da var arkadaşlar. İçlerinden bir tanesini indireceğim. Hatta filtrelerden e, last download sayısına göre filtreli diyelim. En fazla indirilen bu La, e, La Canyon. Bak La Canyon. Aa evet. Ben bu modu indiririm ha. Bu peki benim sürüm için uygun olur mu? Bilemiyorum. Bir denerim, tamam mı ben bunu? Ben bu harita modu olarak ben bunu bir alayım. Ee, Canyon. Install. Vallahi direkt bodoslama indireceğim. Canyon diyor. Bakalım bir. Şöyle bakalım. Ha. Aa güzelmiş ha. Aa ben bunu indiririm. Nerede indiriliyor lan bu? Updates. Oğlum bayağı iyiymiş tamam. Oha oha bayağı iyi. Tamam. Aga ben bunu indirmeyi bul bulmam. Ha lan indirme yazıyormuş burada zaten download diye. Evet, buradaki sitede nasıl indireceksiniz arkadaşlar? Buradaki siteye e, siteye giriş yapmanız lazım arkadaşlar. Siteye giriş yapmanız lazım. Ya bak mesela haritamızı biz bulduk burada değil mi? Burada download'a basacağız. Bak aşağıda indiriliyor. Bu indirsin. Bir de biz araba bulalım. Oğlum bu ne lan? Ha inşallah düşer. Araba bulalım arkadaşlar. Ya bu sitede de araba bulabiliriz. Bir dakika download kısmına gelsek. Hmm, bakın burada Assetto Corsa diyor. Burada Car Skin diye buradaki arabalarda bakabiliriz. Burada arayabiliriz hatta. Bak mesela Toyota Supra aratmışım ben. Yokmuş demek Toyota. Toyota Supra var mı? M K dört yoktur belki. Supra var mı? Toyota Supra e, şu mod var arkadaşlar. Bunu biraz kullanımı biraz şey, yani görsel çok az. Bunu geç geçelim. Ha bir de ikinci sitemiz arkadaşlar e, Assetto Mods diye bir tane site. Bunların linkleri inşallah açıklama kısmında bırakacağım arkadaşlar. Burada karları A'dan Z'ye sıralayabiliyorsunuz. Veyahut da eski arabaları da e, buradan görebiliyorsunuz. Bak mesela buralardan modlar indirip bakabilirsiniz. Hatta bir tanesine bir dakika yanlış bastım. Mesela şu araba diyelim, tamam mı? Bu arabaya bastın. Burada evet ne diyor? İndirmek için ne diyor?
He, üye olun ve indirin diyor. Bu siteye de üye olmanız gerekiyormuş. Geçelim. Üyelikleri salla gitsin. İkinci sitemiz arkadaşlar e, Assetto World diye bir tane site. Buraya bakalım. Araba direkt çıkıyor zaten. Download var mı? Ne diyor burada? Şurada bir şey yazıyor burada. Bu modun için özel gölgelendirici yaması tespit ettik. Özel gölgelendirici yaması kurduğunuz, e, kurmadığınız sürece bu mod düzgün çalışmayacaktır. Ha, tamam. Buraya basarak custom şeylere e, ulaşabilirsiniz. Şu an bunlar çok yani detay konular arkadaşlar. Bunları ben geçiyorum. Ha bak. Bak mesela bu aracı buradan download yapacağız. Tamam mı? Bakalım bir indirsin. E, download yüksek hızı indir. Bak kesin bir şey çıkacak burada Allah. Basalım ne olacak? Al işte. Ha yok çıkmadı tamam. E, generate dedik arkadaşlar. Bir şey olmadı. Bir daha basıyorum. Bunu kapat diyorum. E, bir daha basıyorum. Ha bak şu an burada indiriyor ama şu harita modunu çok yavaş indiriyor sanırım arkadaşlar. Neyse salla gitsin. İkinci sayfamızda arkadaşlar, e, üçüncü sayfamızda Turkish Mods diye bir sayfa arkadaşlar. Ya bir de yani V A S, e, nasıl desem Discord sunucu gibi şeyler de var. E, mod yapan yerler de var. Onları ben şu an bulamadım ama siz bulursanız arkadaşlar buradaki videonun yorumlar kısmına da belirtebilirsiniz. Veyahut da bana Instagram'dan ulaşırsanız e, ben de onlara özel link çevirici ile, yani nasıl desem mesela o kadar uzun şey bir link vardı çok uzundur. Onu bit nokta l y diye bir sayfa var arkadaşlar. Bit nokta l y bak şuradan böyle kısaltılmış link şeklinde bit nokta l y bit nokta l y bit nokta l y. Aha, aynen bu. Buradan yani, yani küçük link şeklinde linki paylaşabiliyorsunuz. Bizim bu arabamız, içine bakalım ne var ne yok. Ha direkt e, şey var, dosya var. Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Hatırlamaya çalışıyorum çünkü ben bayağıdır yapmadım. Şimdi arkadaşlar Assetto Corsa'nın Assetto Corsa'nın kurulmuş olduğu yeri açıyoruz. Tamam mı? Burada büyük ihtimal content. Content'in içerisinde Cars. Evet, Cars'ın içerisine atıyoruz arkadaşlar. Cars. Aynen. Cars. Bak. Gel aga buraya. Bunu içinden çıkart kral. E, klasör ayıklayacağız. Bakın bir klasör daha olmayacak. Bak. Bunu kopyalayacaksın sadece arkadaşlar. Bunu hemen bunun içine atıyorum. Ee, evet bu. Adı neydi? B M, e, B M W üç yüz kırk. Tamam. Bunu gel abi sürükle şöyle. Gel abi buraya. Ee, burada Cars. İçine at. Haritayı da nereye atacaksınız? Haritayı da buradaki track weather track. Ha, bunun içine atacaksınız arkadaşlar. Haritayı bunun içine atacaksınız. Benim daha önceden kurmuş olduğum haritalar var. Bunları size içinden göstereceğim. Bak arabaya attık. Bak benim daha önceden daha önceden kurmuş olduğum haritalar arkadaşlar. Bak Felbring, Felbring. Bakıyoruz klasörün içine. Bakıyoruz. Neydi? Tracks içine atıyorduk. Felberg. Bak Felberg. Ha, bitti. İndiriyorsun, atıyorsun.
Arabaya atmıştık. Neydi adı arkadaşlar? üç yüz kırktı. Bu burada bulunmaz zaten. Gelelim abi şuraya. üç yüz kırk. Görebilecek miyiz bakalım. Belki Content Manager yeniden başlatmamız gerekebilir. B M W üç yüz kırk. Aynen. Zaten ha tamam. Bu araçta arkadaşlar. Şöyle bir araca bakalım. Bak. Oğlum fena. Tamam, biz hemen oyuna girelim. <laughs> Bir dakika, bunu seçtik. Aracımızı seçtik. Yolu bu seçelim. Okey dedik. Sabah yapalım. Tamam. Başlat diyelim. Oğlum. Oo. Of fena. Geri kardeş. Ha. <laughs> İşte böyleydi arkadaşlar. Haritayı böyle indirip böyle kurabiliyorsunuz. Bu kadar da.